Kolay gelsin kızlar.
Teşekkür ederiz.
Başladınız mı yerleşmeye?
Bence fazla yerleşmeseniz iyi olur. Hatta o bavullarınızı bile açmayın. Nasıl olsa yakında defolup gideceksiniz.
Ne demek öyle Neriman Hanım? Bu çocukların burada kalmaya hakkı var.
Hayır efendim. Daha ne kadar besleyeceğiz bunları? Madem reşit oldular, üniversiteyi de kazandılar, üniversite yurdunda kalsınlar. Zaten canım yurdu da yaktı musibetler.
O yurdu biz yakmadık Neriman Hanım.
Kibriti siz çakmadınız doğru. Ama bu yurda ne oluyorsa ucundan kıyısından içinde sizin parmağınız oluyor evladım.
Tabii. Kader'in annesini biz hastaneden çıkardık, mumu da eline biz verdik değil mi?
Sen sus bakayım. Benim sinirimi zıplatma. Sebep olduğunuz yangın yüzünden zaten taşınmak zorunda kaldık. Bir de zeytinyağı gibi üste çıkmayın.
Yangın yüzünden taşınmadık. Zaten taşınacaktık Neriman Hanım. Unuttunuz mu? Çocuklar haklı. Bu olayda onların hiçbir suçu yok.
Boşuna uğraşmayın Feride Hanım. Merak etmeyin. Yakında bizden kurtulacaksınız. Artık hepimiz okul kazandık. Bir mesleğimiz olacak. Yakında kendi ayaklarımızın üzerinde durabileceğiz.
<laughs> Hadi bakalım inşallah.
Ya Neriman Hanım, şu an karşınızda geleceğin avukatı, moda tasarımcısı ve sosyal hizmetler görevlisi duruyor lütfen. Ha, Meral'i unuttun.
Aa, Meral'i unutmak mümkün mü? O da konservatuvarı kazandı. Bütün yaz onu dinledik zaten. Aferin size. Kedi olalı bir fare yakaladınız. Ama buraya yazıyorum. Devlet yurdu çıkar çıkmaz buradan gideceksiniz. Feride, bunların odasına hususi bir yangın söndürücü ayarla. Ne olur ne olmaz.